İyi, Sarper Bey merhaba. E, maaşlar eksik mi yattı acaba bu ay? E, Asgari yatmış sadece de. Konu maaş olunca yüzünüzde bir ifade oluyor ya. Nasıl yapıyorsunuz onu ya? <laughs> Böyle kakası gelmiş Mona Lisa gibi. Beklenti, korku ve bastırılmış duygular bir arada. <laughs> E, evet, bu arada maaşlarda yeni bir düzenlemeye gittik Timuçin. Öncelikle maaş nedir? Maaş sadece dört tarafı çevrili banka hesaplarımızdaki rakamlar mıdır? Yani maaş çeşitli formlarda olabilir. O yüzden buyur, geri kalanı elden. E, ışığa tutarsan diğer tarafı görebilirsin. Çünkü hepsi değil. Yani geri kalanın hepsi değil. E, birazını da yemek kartına yatırdık. Tabii ona da hepsini yatıramadık. Oradan kalanı da kokusu gelmiş olması lazım. Biber dolması olarak yatırıyoruz. E, ama ev sahibine? E, ha evet doğru. Son kalan kısmı da duyuyor musun? Playland jetonu olarak yatırdık. Ben farz ederek mi vuruyorsun? Ya bu çalışan sınıfın hedefsiz pasif agresifliği.